Orman aslanın ormanı. Ormanda çakala da yer var, sırtlana da.
Oh my God, serê govendê. Yes baby yes.
Bu nasıl kız?
Şu hayata bak hayata, şu eve bak. Bitmiş. Şuna bak.
Gençler, siz de böyle ekranda çıkmak istiyorsanız sadece yapmanız gereken güzel bir like atıp abone olup güzel de bir yorum bırakmak yeterlidir arkadaşlar. Gençler izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz, vallahi ayıp ediyorsunuz kardeşim ya. Bir abone olun hadi aslan kardeşim. Hey arkadaşlar, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Boz Role Play'e girdik. Bugün sizlerle Boz'dayız arkadaşlar. Earth'tan sıkıldım amına koyayım. Yeni karakter bile yapamıyorsun Earth'ta. Şimdi arkadaşlar bugün oluşturacağım karakterin adı Onur. Dayı çalıntı maltı değil vallahi özenti. Çalıntı değil özenti. Baba karakteri oluşturduk. Tipini az çok bilenler bilir. Harbici yapacağım bu arada. Boz Roleplay de değişmiş bu arada. Boz Roleplay'e yeni vibe gelmiş herhalde. Galiba öyle, bana göre öyle yani. Şimdi başlıyorum. Ama Onur reisimiz hazır. Bir de buna bir tane yürüyüş, özel bir yürüyüşü olması lazım bunun. Lan Melek sen ne yapıyorsun amına kodum Melek? Baba tam çete yürüyüşü yaptık tamam. Bize bir de araba lazım. Reis sende araba vardır. Araç kiralayalım ama bir tane varmış lan. Orospu çocuğu yolun ortasında durma amına kodum. Neyse arkadaşlar bir motele doğru gidelim. Umarım motel vardır burada. Motel ama motelde insan olmuyor ya. Başka yerde artık. Eski fivem değil oğlum Samet. Eski fivem değil ixper. Eski fivem değil. Bir dakika ben bir hastaneye uğramak istiyorum. Genelde millet hastanede dolaşıyor amına koyayım işsiz gibi. Bir hastaneye gidelim baba. Of dönüşü kes. Ananı sikim ya, dönemedim amına koyayım ya. Oğlum Onur gibi konuşmam lazım. Bir dakika, Onur'un sesi nasıl bir şey olabilir? Onur'a bir tane ses düşünmemiz lazım. Onur'a nasıl bir ses yakışır onu düşünüyorum şu an. Oğlum şey geçtik lan, hastane üstümüze kaldı. Neyse bir arabayla dönek amına koyayım. Kardom? Nasılsın kardom? Oğlum ben tam Onurcuyum da amına koyayım. Söyleyemem ya. Dayı hastaneye yavaş yavaş gelmeye başladık. Ananı sikim ben bir daha yanlış gidiyorum galiba. Neyse şuradan çıkacağız doğru. Aa oğlum emot atıyor lan kendinden.
Ha yok lan üstümde valla, istersen vereyim üstümdekilerini.
Yok yok.
Yarrağımı alabilirsin reis. Reis şu arabayı bana verme ihtimaliniz yüzde kaç?
Şey, bir tane de telefon.
Kanka %0.
Ne?
Beyaz olan, beyaz olan.
Şunu mu?
Aynen.
Oğlum
Benim değil o.
Tam çalıyorum ben.
%0 milyon.
Ya of ya.
Ya.
Reis benim arabamı ayırdı, sen binmeye çalışıyorsun.
Gidek. Oy ama arabaya bak. At gidek oğlum.
Arabaya mı bak? Yarram ben senin arabamı almıyorum hayırdır. Sen beni tanıyor musun?
Ne biçim konuşuyorsun oğlum?
Benim ismim ne sen? Sen beni tanıyorsun.
Lan kaybol, alırım ayağımına.
Ben sikerim o ananı. Sus.
GoPro kaydım açık, bulurum seni.
Sus orospu çocuğu. IP adresini bulurum sikerim seni.
Hadi bas köle.
Şöyle mi? İn arabadan. İn arabadan.
Bas köle.
Arabadan in.
Aa, egzokası.
Arabadan in.
Bas köle.
Arabadan in.
İner misin de?
İner misin hadi? İn arabadan.
Al, tamam dur.
İnmeyen orospu çocuğu kabul ediyor musun?
Tamam dur.
İnmeyen orospu çocuğu. İneceksin şu an ineceksin. Atla. Atla arabadan atla.
Ya ya ya.
İn arabadan. Atla arabadan. Bu ne oğlum, buraya ne yapmışlar? Atla arabadan.
Ne olmuş lan buraya?
Atla arabadan. Anasını sikim. Herkesin bilgisayarı 50 FPS zaten. Bunu niye yaptınız orospu çocuğu?
Tamam adam gibi gidek köle sür.
Hayat beni çok yordu. Yaşlı
Yapma.
Vallahi.
Yapma amına kodum çocuğu. Ne yapıyorsunuz lan?
Gel direkt lan şunları.
Gel dövek harbi, gel dövek ya. Siz ne yapıyorsunuz lan? Hayırdır oğlum? Onur Reis'e. Reis arabadan in. Bir daha söylemeyeceğim. İn arabadan. İn arabadan.
İn arabadan in.
İn arabadan parçalarım seni. Mahvederim.
Gel parçala yiyorsa aslan.
İn arabadan. Parçalamayayım.
Siktir lan.
Ne? Oğlum o karını alırım. Aa ne oluyor bana? Çarpılma.
Oğlum buydu buydu.
Hasar yedim bir dakika.
Sen
Reis araçtan aracı sal.
Sebep?
O dövmelerini sökerim senin. Araçtan in.
Yo.
Yarrağımı yersin.
Yo.
İn araçtan.
İnmiyorum.
İnmiyor mu? Reis.
Oğlum.
Bro boz role play ya. Ben de boz ayısıyım. İn arabadan.
Ya hadi oradan.
Lan hayırdır oğlum benim abime bozaylı falan
Yarrağımın kafası, in arabadan. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Vurmayın oğlum, vurma.
Hayırdır oğlum gel.
Vurma vurma.
Dur dur ona vur, ona vur, ona vur. Mavi öldür.
Yavşak sen. Yavşak sen.
Orospunun evladı seni. Amına kodum çocuğu. Hayır vurma vurma, dur vurma, dur vurma.
Hayırdır
Orospunun evladı vurma. Orospunun çocuğu vurma vurma. Amına kodum çocuğu. Oğlum sen bir şey diyeceğim. Burada nasıl vurma şeyi var ya?
Şaka elime düştün lan.
Sen niye herkesi öldürüyorsun lan böyle? <laughs>
Kahverengili sikerim seninle. Düzgün konuş lan.
Şunu aynen öyle.
Şunları bir soy ya.
Soyayım mı? Anneni de ben soyayım mı?
Üstünde silah yok ki. Dur eve Bizim eve götürelim bunları.
İzin veriyor mu? İzin veriyor mu? Anneni soyabilir miyim? Anneni soyabilir miyim?
Şey yap, sopayla soyulmuyor mu?
Yok. Bizim evde silah var, onları soyarım.
Anneni soyabilir miyim reis? Orospu çocukları.
Bir de harbi sopayla soyulmuyor mu?
Yok.
Orospu çocukları. Orospunun evlatları. Kabul ediyorsunuz yani ha, cevap vermenize göre.
GoPro kaydım açık lan, bekle lan sen.
Hayır soyuluyor soyuluyor.
GoPro kaydın mı açık?
Bak sağa çek, sağa çek.
Reis.
Soyulmuyor soyulmuyor.
GoPro kaydın açık ya.
Lan soyuluyor.
Ne?
İşte diyorum ya.
Tamam üstte gel bir deneyelim.
Git başta kim var? Discord'un başında kim var? Ona göre gel bana.
Kanka çok konuştum. Sussana ya.
Yarrağımın kafası sus. Ananı sikerim seni.
Nasıl olacak şimdi? Dur.
Şimdi F3 kasına bas orada. Oraya bas.
Üstler bak olmuyor.
Amına kodumun mor kafalısı. Orospu çocuğu.
Olmuyor olmuyor.
Saçın dışarı çıkmış, onu kapat.
G kasına bas.
Al kucağına bunu.
G kasına, G kasına.
Kapat seni türbanlı yaparım orospu evladı.
Yok yok.
Ama niye ölmüyor biliyor musun? Bunlara bak şimdi beni dinle.
Sikes.
Bekle bekle bak böyle.
Orospunun evladı.
Eller havada değil, bekle.
Orospunun evladı.
Hayır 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 hayır, hayır.
Vurma lan çocuğa.
Alakası yok, alakası yok.
Vurma lan çocuğa. Orospunun çocuğu.
Bu ölmesi lazım biraz. Şuna vur. Biraz daha bir kere daha ölmesi lazım.
Ölmesi mi lazım? Ananı ben vurayım. Orospunun evladı. Amına kodumun çocuğu.
Ölmesi lazım bir kere daha.
İstediğiniz kadar HX'i atın. Ben hastaneye gideceğim oradan.
Çekil çekil.
Orospunun evlatları.
Vallahi ya.
Duvar içine girdim beni.
Sen diğer şeye bak.
Anana ben bakıyorum.
Şey yok.
Dur dur anana bakıyorum dur.
Sopayla falan.
100 kilo korna annen 100 dolara gidiyor. Dur bir dakika report açacağım orospu çocuğu.
Ne çıktı bundan abi?
Sen
RDM yedik. Vallahi bir şey yapmazlar sunucudan.
Yok yok sıkıntı yok. Ben de çalarız o paraya.
Anlık çıkış yaparım.
bundan da bir şey çıkmadı.
RDM yedim.
Hepsi fukara.
ID 491. Onur Reis'i vurdular ha. Kardon bunu bana nasıl yaparlar Kardo? Oğlum su içecektim amına koyayım. Maske takılı unutmuşum. Bekleyeyim mi seni? Emot atsana bir. Siktir et amına, bunu bekleyeceğim ya. Çık buradan. Ananı sikeyim. Dağ başında mıyız biz? Allah çarpsın dağ başındayız. Oğlum buraya ama araba şeyi koymuşlardı. Aa, oğlum millet bu sunucu bizde dalga geçiyor şu an biliyor musun? Yemin ederim dalga geçiyor. Anasını sikeyim ya. Şehre kadar şimdi motor süre süre gideceğim. Bir daha bir kimseye bulaşmıyorum ya. Bu sunucu o yönden iyi değil. Bulaştım amına koyayım. Baksana nerede doğduk oğlum? Hastane yok mu amına koyayım sen buraya atıyorsun ya. Neyse oraya kadar gidiyoruz.
Gençler oraya gidene kadar bir sarı sayfaya gireceğim. Sarı sayfa nerede? Pages. Oğlum bu hiç güzel değil ya. Bu telefon uygulaması hiç güzel değil. Bu script daha doğrusu hiç güzel değil. Telefon uygulaması ne amına koyayım. Hadi lan aç telefonu. Aç telefonu. Oğlum açmıyor telefonu ya. Bunlar yok mu acaba? Oğlum her yeri modlu yapmışlar bunlar ya.
Your call has been forwarded.
Telefonu açmadı orospu evladı. SMG koparalım bari ya. Silah lazım oğlum bize.
Efendim.
Reis selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Reis sende SMG varmış herhalde.
SMG uzatılmış ya reis.
SMG uzatılmış.
Aynen.
Silah değil mi yani, ne bu?
Reis ben oraya uzatılmış yazmışım ya bak, SMG uzatılmış satılır.
Tam silah değil mi bu?
Aynen yok silah değil. Silahın uzatılmışı yani.
Tam silah mı bu yani, uzatılmış ya diyorsun yani.
Şarjör.
Silah uzatılmış mı?
Aynen aynen.
Tam silah yine kaç para diyorsun?
Silah yok reis.
Nasıl silah yok? Uzatılmış diyorsun.
Tamam sadece uzatılmışını satıyorum.
Senin kafanı sikerim, kapat lan telefonu. SMG uzatılmış silah diyor, sonra ben diyorum silah mı? Yok. Silah değil. Reis kolay gelsin.
Eyvallah.
Beni de aynı şurada dövdüler. Sen niye yardım etmedin bana?
Beni mi dövdüler?
Beni dövdüler beni. Reis sesin çok az geliyor. Bağırsana biraz.
Görmedim ki seni.
Bir şey diyeceğim ben. Daha aynı şurada dayak yedim. Dayak şurada yedim.
Tamam görmedim.
Bu orospu çocukları kafayı yedir çıkma lan bana koyayım ya. Bunlar sadece oyuna odaklanmış. Oo, oğlum ne oldu? Ananı sikim, adam aşağı düştü.
Oo.
Oh çok acıyor. Oh çok kötüyüm. Orospu çocuğu vurma. <laughs> Dur canım az. Vurma oğlum, ardiyama diyeceğim bak.
Oğlum ne diye adamları arabayla motorla çarpıyorsun lan?
Küfür etme orospu çocuğu.
Bak.
Öl amına kodum bu çocuğu. Öl amına kodum bu çocuğu. Yat yat. Yatacaksın. Yatacaksın oğlum, yatacaksın lan. Yatacaksın oğlum, yatacaksın lan. Yatacaksın oğlum, yaşama yakın yok. Ananı sikim çok kötü vuruyor. Ananı sikerim.
Al şunu. Bunu da al. Hay Allah.
Ananı sikerim çok kötü vuruyor. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu seni. Amına kodum bu çocuğu. Ölsene artık.
Kavga etmeyin oğlum, kavga etmeyin.
Ya öleceğim ya. Sunucu.
Oğlum.
Pardon reis, yanlış gördüm.
Ya ananı sikim orospu çocuğu. Senin ananı bacını sikerim orospunun evladı.
Baygınsın, nasıl konuşuyorsun?
Orospu çocuğu trollüm, siktir git, ananı sikerim seni.
Ha, devlette görüşeceğiz bunları. Ben açık açıklayayım.
Devlet ananı siksin devlet.